Merhaba arkadaşlar. Önceki videoya gelen yoğun ilgiden dolayı öncelikle hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Şu an ne videosu çekiyoruz?
Soru cevap çekiyoruz. Merak ettiğiniz tüm sorular var.
Neredeyse.
Bence hepsi var. O zaman başlayalım.
Birinci sorudan başlayalım yavaş yavaş. Bizi tanımış olursunuz.
Hangi takımlıyız? Hangi takımlıyız?
Beşiktaş, ikimiz de.
Ben değildim.
Asude Galatasaraylıydı. Benim için Beşiktaşlı oldu.
İkinci sorumuzda birbiriniz hakkında gurur duyduğunuz şeyler.
Asude liseden önce okulu bırakmıştı. Açıktan liseye gitti, dershaneye gitti. Veteriner teknikerliği kazandı. Hani hiçbir şey bilmemesine rağmen. Çünkü daha önceden hafızlık yaptığı için hiç hani geçmiş olmadığı için okulla ilgili. Buna rağmen bunu kazandı ve onunla çok gurur duyuyorum.
Ben ise Berke'nin tek başına her şeyi yapabilmesi, her şeye göğüs germesinden dolayı gerçekten ona teşekkür ediyorum ve onunla çok gurur duyuyorum. Herkes yapamazdı, bunu çok iyi biliyorum. Bu şekilde. <laughs> Üçüncü sorumuzsa şimdiye kadarki en güzel diyebileceğiniz bir anınızı anlatır mısınız?
En güzel.
Anlatamayız. Aa, bu mu?
En güzel anımız buydu bence.
Hayır ama bence...
Evlenene kadar.
Hayır, hepsi. Benim için hepsi. Bir özellik yok.
Tam hepsi ama en özeli, en güzeli bence nişanlanmamızdı arkadaşlar.
Nişanlanmamızmış arkadaşlar. Benim için Berke'nin olduğu her an.
Sana kurban olurum.
Evlenmeye nasıl karar verdik? Bunu ben anlatayım. Berke askere gitti. Askere gittiğinde psikolojisi bozulmuş bir şekilde.
Çöküntü yaşıyordum arkadaşlar.
Evet. Sonra bana dedi ki seni istemeye geleceğiz. Efendim dedim. İstemeye geleceğiz seni dedi. Nasıl geleceksiniz falan oldum ama ciddiymiş arkadaşlar bu arada. <laughs> Buradan evlenme açıldı. Ondan sonra ailelerimize evlenmekle ilgili konuştuk. Bu şekilde oldu.
Askere gitmeden önce de hani söz nişan yapalım gibisinden söylüyordum ama
İstemiyordum ben yani. O an nasıl kabul ettim onu da bilmiyorum an.
askerden sonra kabul oldu yani.
Belki Asude'ye olan duygularını Asude'nin hangi sözünde fark etti?
Ben sözde fark etmedim ki sana olan duygumu. Seni gördüm ve hani insanın midesinde kelebekler uçar ya. O an öyle hissettim yani.
Ben size şöyle bir şey oldu. Berke bana şey yazdı.
Hı.
Dur hatırlayacağım.
Evet.
<laughs> Öyle bakarsam şey yapamam. Ya ben kendimi asla güzel bulmuyorum sivilcelerimden dolayı. Belki sivilcelerim o kadar iltifat etti ki dedim tamam çocuk bana aşık yani <laughs> başka türlü bir şey olamaz yani dedim. Bu şekilde fark ettim ben. Demek ki sen benim dediğim şeyleri aklında tutmuyorsun. Diğer sorumuzsa düğün ne zaman? Düğün seneye yazın veya kışın arkadaşlar. Tam bir tarihimiz yok. Her an biz evlendik diye de gelebiliriz.
Borcumuz biterse hemen evlenmiş de olabiliriz.
Hemen hemen. Birbirinizin keşke bu huyu olmasaydı dediğiniz huyu.
Bir üf çekti.
Bir. Bütün huyuna razıyım ben. Kurban olurum sana.
Berke'nin sinirini sevmiyorum arkadaşlar. Ben hiç romantiklik yapamayacağım. Çok sinirli bir insan.
Ya insan bir ya ama bir şey derdi ya.
Sevmiyorum. Romantiklik yapamayacağım bu arada. <laughs> Sinirine bayılmıyorum.
Geç diğer soruya geç.
Berke abiye bütün kalbinle neden güvendin? Nasıl bir karaktere sahip ki onu o kadar çok seviyorsun? Belki ben bu şekilde güvendim. Benim çok büyük güven problemlerim var. Ama belki ayrıldığımız zamanlarda bile benim arkadaşlarım bana istek atsa bana hemen es atıyor. Hemen. Yani hiç şey yok. İnat edeyim, kabul edeyim falan yok. Demek istek atar ve mesajlarına kadar atar yani. Başka bir kız mesaj atsa hemen atıyorum. Bu şekilde.
Arkadaşlar o güveni verebilmek önemli olan.
İlk ayrıldığımız zaman vermiştim. Yani insan ayrıldığında güvenir mi? Ben ayrıldığımda güvendim bu şekilde. <laughs> Ama ikincisinde.
Yani insanları böyle hani nasıl diyeyim size, tanımanız böyle sevgiyle falan olacak şeyler değil. Hani kötü bir şey yaşayacaksınız ki o insanı daha iyi tanıyabilirsiniz.
Dışarı çıksa bir kız yanına gelse Berke'nin, Berke kalkıp gider, ben bundan çok eminim. Çünkü zamanında çok yaptı. Ve biz daha aramız bizim böyle değilken yaptı. Bu kadar bağlılık yokken.
Evet.
Bu yüzden güveniyorum. Çok güveniyorum.
Ama kendisi de yanında köpek gezdiren çocuklarla konuşuyordu. Bir de benle buluşacak o sırada.
Arkadaşlar insanlarla konuşabilir. Muhataplık bir şey var burada. Köpeğini seviyorum.
Köpeğini seviyorsun. O çocuk sana soru soruyor, cevap vermeyeceksin.
Tamam sus, tamam. Tamam, özür dilerim.
Öyle özür dilersin işte.
Birbirinize sevdiğiniz ve sevmediğiniz özellikler ve tartışır mısınız? Çok.
Birbirimizi sevdiğimiz ve sevmediğimiz özellikler.
Çok tartışırım biz seninle.
Ya biz seninle çok tartışıyoruz da.
Berk'in siniri yine Berk'in siniri.
Asude benim sinirimi sevmiyor sadece.
Ben de sinirliyken Berke sinirlendiği zaman Berke'yi dinlemiyorum.
Hani ben bunu keçinin adını sevmiyorum arkadaşlar. Hani bir şeyi anlatacağım zaman hafiften sesimi yükseltmem lazım ki onun sesi bastırılsın da beni duysun. Yoksa beni duymuyor.
Ben bağırıyor muyum?
Duymuyorsun sen. Hani otomatik gibi konuştuğun için beni duymuyorsun. Ve sana bir şey açıklamama izin vermiyorsun.
Hayır, yanlış anlatıyor, inanmayın. <laughs> İlk önce ben susuyorum. Konuş diye yalvarıyor. Konuşuyorum. Bu sefer de sus diyor. Ne yapayım?
Haksız olduğun zamanlardan bahsediyorum ama.
Haksız olduğunda kendi savunmam gerekiyor. <laughs>
Savunuyorsun işte, anlatıyorum sana hani böyle böyle yaptım bu yüzden böyle oldu diyorum. Sen kendini savunuyorsun hala. Ve olur olmadık yerden kendini savunacak bir şey buluyor. Hani onu ya yaratmak Allah'a mahsustur. Tövbe haşa ama arkadaşlar onu bir yerden çıkartıyor ve oraya koyuyor, kendini savunuyor. Öne çıkıyor bir anda.
Tabii ki de.
Birbirinizi tanıdıktan sonra hayatınızda ne değişti? Benim hayatımda ne değişti? Gülmeye başladım ben.
Asude fotoğraflarda gülmüyordu arkadaşlar. Ben de.
Gülmeye başladım ve daha iyi bir insan oldum. Belki de önce ne hayvanlara karşı bir hassasiyetim vardı ne de insanlara karşı hiç kimseyi umursamıyordum. Ama belki
Çok donuk bir kalbi vardı. Çok donuk bir yüz ifadesi vardı vesaire vesaire. Hani biz beraber gülmeyi öğrendik. Ben de gülmezdim mesela. Beraber gülmeyi öğrendik, beraber gezmeyi öğrendik, beraber borç altına girmeyi öğrendik. Ne bileyim hani yaşadığımız her şeyi beraber yaşayarak öğrendik böyle. Hani bütün zorlukları beraber çekiyoruz. O şekilde.
<laughs> öyle. İyi yönden şeyler değişti, kötü yönden bir şey değişti. Açık açık söyleyeceğim. Ben çok sinirli bir insan oldum. Bana bulaştı siniri.
<laughs> Benim sinirim ona bulaştığı için o da bana sinirli oluyor. Birbirimizle sinir sinir böyle kavga ediyoruz.
Evet, uzak mesafe ilişkiniz olsaydı yine de ilişkiniz devam eder miydi? Benim için etmezdi.
Niçin?
Ben sana konuşurken ne dedim? Ben uzak mesafe...
Evet, şu an soru cevabı sana döndürüyorum. Niçin olmazdı? Neden devam etmezdi?
Çünkü ben uzak mesafe ilişkisi de yapamam.
Neden?
Yani şöyle, hayatımda çok güzel bir an olacak ve sen yoksun.
Hı.
Ya da sen dışarı çıkacaksan benim aklım sürekli sende.
E. E.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Ya da en ufak bir şey deprem oluyor ve ben sana ulaşamıyorum. Ben bu yüzden bu yükün altına girmem.
Benlik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Uzak yakın fark etmiyor.
Ama ilişkiniz de bu şekilde başlasaydı olur muydu?
<laughs>
Ben bu şekilde başlamazdım.
Ha, uzak mesafe bir dakika.
Uzak mesafe ilişkiniz olsaydı yani bu şekilde başlasaydı diyor.
Tamam, ilişkimiz de başlasaydı demiyor ama orada yavrum.
Aşkım ben uzak mesafe ilişkiniz olsaydı yine ilişkiniz devam eder miydi? Yani başlayacak ve devam edecek.
Tamam.
Başlatmazdım ben. Sen de öyle demiştin, başlatmam demiştin.
Ya uzak mesafe başlatılmaz arkadaşlar ama sonradan araya mesafe girerse seviyorsanız
Yani devam ederiz. Hayır, sonradan oluyorsa olur. Ama ilk başta istemem.
ben de istemezdim açıkçası.
Nasıl güveneceğim? Bir de bende bir şey var. Mimik. Benim mimiklerini görmem lazım.
Aynen.
İlk buluşmada mimiklerini göreceğim, her şeyini göreceğim. Çok iyi tanımam lazım. Çünkü ben bu adamla evleneceğim.
O insan size nasıl davranıyor, nasıl hitap ediyor, ne bileyim sizin yanında davranışları nasıl, masaya oturma şekli nasıl, size bebek gibi hissettiriyor mu ya da size ilgi veriyor mu? Bir ton muhabbeti var arkadaşlar. Uzak mesafe ilişkisi birazcık sıkıntılı.
Ve bir insanın her şeyini bilmeniz gerekiyor. Her şeyini. Ben belki bu kadar tanımasam evlenmeyi göze alamam. Çok netim yani. Sinirlendi nasıl bir insan olacak mesela bilmiyorsun. Biliyorum.
Biliyorum.
Asude'nin attığı en saçma trip.
Beni ısırdı arkadaşlar. Kolumdan ısırdı ve dedi ki dişim acıdı dedi. Kolum dişimi acıttı deyip bana trip attı.
Bir de ağladı.
Bu olayın da videosu var.
Çok da saçma değilmiş yani.
Tabii canım hiç saçma değil ya. Diş ağrısı sonuçta.
Birbirinize ilk rezil olduğunuz an ve bu söylemeyeceğim ya. <laughs> Yapmayalım, vazgeçtim. Çok kötü bir olay.
<laughs> Arkadaşlar bunu söyleyemeyiz ya.
Yok, birbirimize ilk rezil olduğumuz anı söyleyemeyiz.
Cidden. Söyleyebilir miyiz?
Yok, söyleyemeyiz. Ama şimdi daha çok merak ediyorum.
Ama söyleriz be. Hani böyle ne bileyim. Söyler miyiz?
Söylenmez arkadaşlar, hayır hayır. Hayır söylenmez, aşkını söyleyeceğim.
Söylenmez. Yani söylenecek hani şey bulalım dedik ama yok yani arkadaşlar.
Birbirimizi bulamadım. Ama şöyle bir şey var. Berke mesela gidiyor yol ortasında bir anda asfalta falan bağırıyor. Bu yolu niye buraya koymuşlar?
Asfalta bağırmıyorum. Önüme taş çıkıyor arkadaşlar.
Bağırmıyorsun.
O taşı tekmeliyorum. Hani ayağım takılıyor, bir şey oluyor ve sinirliyken oluyor ama bu genelde. Ben sinirlendiğim zaman oluyor. Hani bu ne bileyim bence herkes oluyordur.
Mesela ben rezil oluyorum. Bağırıyor, millet bakıyor. Ya insan asfalt. <laughs> Yanımda deli gezdiriyorum resmen, asfalta bağırıyor.
Taşa bağırıyorum ben bir kere.
Ne fark ediyor? Diyelim ki biriniz vefat etti. Hayatta kalan kişi hayatına başka birisini alır mı?
Ben kendimi öldürsem de hayatıma başka birisini almam arkadaşlar. Bu kadar da büyük konuşuyorum.
Ne yani, yıllar geçmiş böyle, 10 yıl olmuş.
<clears throat> İsterse 1000 yıl geçsin ben yine de almam hayatıma birini. Giderim aile evinde kalırım. Tamam mı? Ailemle beraber yaşarım. Bu yani. Niye gidip de tekrardan bir ilişkiye başlayayım ki? Böyle güzel bir anım varken seninle beraber.
Ben almazdım ama ben giderdim şey yapardım.
Ne yapardım?
<laughs> Durumum olursa ben evimi tüm köpek kedilerle doldururdum. Ben bayağı, bayağı bir hayvancı olurdum. Hiç kafamı kaldırmazdım sürekli. Çünkü uğraşılmaz zaten ya.
Uğraşabilsen uğraşacaksın yani. Git şuradan ya.
<laughs> Şaka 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 yapıyorum. Aslı olmasaydı nasıl biri olurdu? Yani Berke nasıl biri olurdu? Veya tam tersi, Berke olmasaydı Aslı nasıl biri olurdu?
Aslı olmasaydı ben duygusuz, suratsız bir insan olurdum. Korkak yetiştirilmiş bir insan olurdum. Hayata dair bir şey bilmeyen bir insan olurdum. Gibi gibi. <clears throat> Borç harç altına sokulmamış, hayata ne bileyim atılamamış bir insan olurdum.
Özgüvensiz bir insan olurdum demek.
Bayağı bir özgüvensiz olurdum yani arkadaşlar.
Ben yine aynı şekilde dururdum arkadaşlar. Ben aynı olurdum ama sadece neşeli olmazdım. Pozitif bir insan olmazdım. Ben çok negatifim çünkü önceden. Bayağı negatiftim. Ve iyilik ne de bilmiyorumdur belki ya. Bilmiyordum değil mi? İyilik. Bilmiyordum. Belki öyle işte kedilerime vermeye falan başladık.
Hiç pes ettiniz mi? Tamam artık bitti deyip tekrar hallettiniz oldu mu? Bunu sen anlat.
Yok sen anlat. Sen gir, ben arada katılırım.
Pes ettik. Kasım ayında pes ettik. Aileler girdiği için pes ettik ve dedik artık olmaz.
Araya aile sorunları girdiği için
Hatta size de yansıttık, hani bitti artık dedik.
sosyal medyaya da yansıtmıştık bunu.
2 saat sonra nasıl oldu bilmiyoruz ama hallettik. Yani öyle bir şey yüklendi ki.
Vazgeçemedik arkadaşlar. Hani ya bayağı bir bildiğiniz bitmişti yani. Hani ayrılmıştık. Ciddi ciddi ayrılmıştık böyle ama sonradan nasıl olduysa hani içimize bir şey doğdu böyle.
Bir anda bir şey yüklendi. 2 saat sonra bir enerji yüklendi.
Hani bütün o negatif diye attık üzerimizden ve tekrardan hani böyle anlatamıyoruz yani arkadaşlar. Hani bayağı bir sıkıntılı dönemlerde.
Ya sadece birbirinize güvendiğiniz zaman olan bir şey zaten. Ben sana güvenmesem o gün yine hiç açmazdım o defteri. 2 saat sonra barıştık, hallediyorsunuz. Çok düşünmeyin ama. Çok fazla her şeyi. Çok kötü bir kavgadan sonra nasıl tekrar bir araya gelebiliyorsunuz?
Biz niye kavga ettik gidiyoruz sonra. Kavga sonunda. Hani birbirimize bakıyoruz.
Ya
Asude eğer bana sinirliyse barışmıyor benimle. Ben gidiyorum ona gidiyorum şebeklikler falan filan yapıyorum böyle. Karşısında dans ediyorum <laughs> vesaire. Ya da çok küstüyse ona bir çiçek, tişört ya da ne bileyim gömlek o tarz bir şeyler alıyorum. Mecbur affediyor bu sefer. <laughs> Ama genelde niye kavga ettik ki falan filan diyoruz genelde arkadaşlar.
bir gün pazar günüydü ya. Sabah 10'da başladık. Akşam 10'a kadar kavga ettik.
Oo.
Full ama böyle bağırış çağrışlar. Ben evde bağırıyorum, o evde bana bağır. Biz böyle telefonlarımız şöyle artık. Şöyle tutuyoruz telefonları.
Telefonları şöyle koymuşuz artık masalara. Hani böyle bağırıyoruz orada.
<laughs> Saat 11 oldu ya. Saat sadece 11 oldu. Biz niye kavga ettik ki olduk ya? Günümüz gitti. Gezemedik, edemedik. Niye kavga ettik? Gereksizdi. Sonra özür diledik. Ya bazen oluyor böyle şeyler ama hallediyoruz yani. Barışıyoruz bir şekilde. Berke'ye olan sevgin hakkında bir kitap yazsaydın son cümlesi ne olurdu aşkım? Son cümlesi olacaksa büyük ihtimalle ben ölmüş olurum. Ben de şu şekilde yazardım.
Sen ölene kadar kitap bitmez mi?
Bitmez.
Allah Allah.
Benim kitabım ben öldüğümde biter artık.
Hayır hayır öyle değil mesela. Hani benim için kitap yazıyorsun ya mesela.
Hı hı.
O sınırsız mı olurdu yani?
Ben ölene kadar devam ederdi.
Sonsuza kadar devam mı eder?
Evet, ben ölene kadar devam ederdi.
Ya.
Ben de son cümlesine şunu eklerdim. Belki bana bu hayatı cenneti yaşattı. Onu cennette bekliyorum derdim. Başka bir şey yazmaya gerek yok.
Vay be. Gel kız buraya. Sen nereden öğrendin bu lafları?
Yani ben edebiyat okuyordum önceden de işte kıymetini bilmediler.
He?
Ailenizin anlaşmazlıklarını nasıl baş... Nasıl yazmış bu?
Anlaşmazlık. Yanlış yazmış birazcık.
Dur tekrar okuyacağım. Ailenizin anlaşmazlıklarında nasıl başa çıktınız ve para her şey mi gerçekten? Üzeceğim para her şey.
Para olmazsa bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Sadece sevginiz olur.
Hani evlenemezsiniz, ne bileyim. Ben gezmeyi tozmayı söylemiyorum yani.
Biz şöyle baş ettik. Bir zamandan sonra duymadık, görmedik. Yani
Takmamaya başladık. Burnumuzun dikine gitmeye başladık arkadaşlar.
yoksa arkadaşlar biz ailelerin arasında kalsaydık zaten yürütemezdik ki.
Şimdi misal Asude'nin annesi bir şey diyor, pat oraya gidiyoruz. Bizim ailemiz bir şey diyor, pat buraya geliyoruz. Biz en son dedik ki iki tarafı da boş veriyoruz. Ortadan devam ediyoruz kendi doğrultumuzda. Tabii onların da kalplerini kırmadan, hani ne bileyim, onlara böyle yok höt hüt etmeden yani arkadaşlar.
Tabii yani mesela herkes bunu yapamaz. Hiç.
Höt hüt.
<laughs> Ben annem için şöyle söyleyebilirim.
<laughs>
Ben çok nazlı büyüdüm ve çok şey yaptım. Ağladım böyle zırladım falan dedim ne olur hani tamam kendi doğrultumuza gidelim dedim. Bu şekilde hallettim. Berke'nin zaten öyle çok bir nazı ağlayacağı durum olmadı. <laughs> Berke zaten hep kafasına göre giden bir insan. Dedik ki ben herkesi karşıma alıyorum. Her şeyde razıyım. Bu şekilde yapacağız. Biz de bu şekilde yapacak. Aileler de en son saygı duymak zorunda kaldı. Zaten benim ailemden yana bir sıkıntı yoktu. Herkes saygı duydu. Her şeyi tek başımıza yapıyoruz. Evet belki her şeyi tek başımıza yapmasaydık yine devam ederdi sorunlar. Yani yine devam ederdi işte şu eşya olmaz, bu eşya olur falan. Bayağı bir yine devam ederlerdi. Eşyayı da kendimiz seçtik. Parasını da kendimiz ödüyoruz. Herhangi bir şey yok ailelerle. Ya bu şekilde açtık aileleri. Karıştırmayarak. Para da evet her şeyde para var. Mecbur. Para yok diye. <laughs>
Para olmayınca evlenemezsin, eğlenemezsin, yiyemezsin, içemezsin arkadaşlar. Sadece sevebilirsin. Ama o da bir yere kadar.
Son sorumuz, ilişkinizde korktuğunuz şeyler neler? Neler? İlişkindeki tavsiyeleriniz neler? Okurken zorlandım.
Tekrar oku.
<laughs>
<laughs> Tekrar oku.
İlişkinizde korktuğunuz şeyler neler? İlişkideki tavsiyeleriniz neler?
İlişkide korktuğumuz şeyler.
İlişkide korktuğum hiçbir şey yok.
Korkmayın arkadaşlar, niye korkuyorsunuz?
Yani mesela yalan söyleyecek mi?
Ayrılmaktan korkuyoruz sadece.
Yalan söyleyecek mi, söylemeyecek mi vesaire hiç öyle şeylerimiz yok.
Yok be, öyle şeylerimiz yok arkadaşlar.
Tavsiyemiz şu olabilir. Kimsenin kalbini kırmayın. Hayatınızda istemiyorsanız bile o kişiyi kalbini kırmadan halledin.
Hı hı.
Ve bazı kavgaları çok büyütmeyin, gurur yapmayın. Ben çok gururlu bir insandım. Asla gurur yapmıyorum artık. Çok inat etmeyin, ben ediyorum. Ama kendi terzi söküğünü dikemez. Benim başka bir vereceğim bir şey yok. Ya çok sevin, sevince oluyor bence.
Arkadaşlar sevin.
Erkekler sinirlenmeyin.
Vazgeçmeyin. Vazgeçmeyin. Ne bileyim, sinirle böyle kalkıp da zararla oturmayın. Ne zorluk çıkarsa çıksın baş edebilirsiniz. Çalışın, çabalayın. Ne bileyim hani gerçekten çalışıp çabalayınca bir şeyleri gerçekten isteyince yapabiliyorsunuz. Her şeyi de başarırsınız. Şu an burada olma sebebimiz gerçekten çok çalışıp hani ne bileyim Bayağı çabalamamız yani arkadaşlar. Biz bu çaba içine girmeseydik şu an burada oturup bu videoyu çekmiyorduk. Ne bileyim ya da burada soru cevap yapmıyorduk. Veyahut da sosyal medyada değildik. Çabalayın yani. Ve sımsıkı sevgilinizin elini tutun.
Bu videoda bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir önceki videoya gelen yoğun ilgi ve talebi bu videoyu da bekliyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Instagram'a da bekliyoruz arkadaşlar.
Ve asla kimsenin kalbini kırmayın. Gidin sevginizi seviyorum deyin. Gurur yapmayın. Yorumlara cevap veriyoruz bu arada. Öpüyoruz sizi.
Kendinize çok iyi bakın.
Öpemedim. <laughs>